Eğer ki hızlı koşarsan her şey beleştir, banka dahil. Peder cezada, ben de peşinde. Yakalanmadıysam bil ki daha iyi. Baygın dumanlar, fanlar. Her şey kolaysa orada bir problem var. Sen bir köpeksin, baban safkan. Havlama ısır olmayacaksın antal. Rapçiler yarışır, gözüm milyon değil milyarda. Hakkıya hakkını verdik tipler. Türk Türk işkila. Silah silah impala. Cep baba yine piyasa. Eğer ismin Flex olsaydı yapardım şarkıda boş tantana. Çok gördüm senden kolpa yap drift. Pu, pu, pu. Düştün it. Sen köpeksin. Kemik verseler etim nerede dersin. Çok gördüm senden kolpa yap drift. Pu, pu, pu. Düştün it. Sen köpeksin. Kemik verseler etim nerede dersin.
O zaman
Dumanlan çek pafla. Senin karın yattı doğuya. Üfle kız saksafona. Üç şarkıda yap 100 milyar. Milyona katlardım olsam avşar. Piyasaya girdim, kim dedi bu? Memnun oldum ben emma yavşak. Ahmet'i taktım peşime. Kötü yorumun ne kadar sikimde. Dumanlan. Hem mix yaptım hem beat yaptım hem rap yaptım. Saf yetenek, saf dalga. Hepsini tüttürdüm ol marka. Hitler bomba. Üçüncü iksiri içince göreceğiz o zaman ne olacak.